Boş boşuna attım ateş topunu. Kardeş gel gel. Ha, o da öldü. O da öldü. Ee, şuradan nasıl kıracağım şunu ha? T N T'miz de yok. Neyse şuradan gidelim. Şu an erindim yani. Şuradan basalım, aşağı düşecek biraz daha. Evet kardeşim sen A F K'sin. Hemen ben seni patlatmam gerekiyor. Şöyle kafadan vurayım. Vuramadım. Lanet olsun. Evet kardeşim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geçelim üçüncü partımıza. Evet arkadaşlar üçüncü parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde ortaya gidelim. Evet setimizi aldık. Çok güzel. Oltamızı çıkarabildik. Çok güzel. Bugün çok şanslıyım arkadaşlar. Çok mutluyum yani. Ee, şöyle yapalım. Bir arkadaşımız arkadan geldi. Kardeş sen bir şöyle bir yakalım diyecektim. Tamam sen orada yanabilirsin. Tek pek yüzünden e, lavı tutturamıyorum. Çok değişik geliyor. Çok partiküler açık oluyor. Bu peke de alışmaya çalışacağız ve ben bunun linkini de videonun altına paylaşacağım. Çok kişi istedi çünkü canlı yayın bu arada arkadaşlar açıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Ee, birkaç gün sonra düzenli yayın açmayı düşünüyorum. Bu aralar full yakmayı oynuyorum arkadaşlar. Çok lag var ya. Hiç dokunamıyoruz bazı kişilere, baksana da. Hayt. Sen sen şu Gapple'ı biraz sonra yiyeceğim. Şöyle dalalım şunlara biraz tirat diyelim. Gel gel gel. Hiç hiç utanma kardeş gel. Gelebilirsin gel. Ne yapıyorsun lan? Bir kalbin kalmış. Bana atılır mı o? Çıldırmış olmalı ya. Evet son bir kişi kaldı. Nerede o? Evet şuradaki arkadaşımız var. Hemen. Böyle insanları seviyorum bak. Hala insanlara karşı güveni sarsılmamış. Normalde ben olsaydım gitmezdim yani. Gomo reis yazalım şöyle reis yazalım. Ama onu koymasaydın onu hiç sevmiyorum. Bu.
Ne yapıyor lan bu? Oğlum sen var ya adamsın lan. Sizin gibi oyuncu yok lan bu serverda. Neyse arkadaşlar, bunun şerefine bir part daha son oyuncu girip Craftrise'e geçelim. Ee, şöyle bir sandıklara bir göz ardayalım. Tamam valla güzel şu anda. Oltamızı bulabildik. Çok güzel. Bir de kılıç bulabilsekse daha efsane olacak. Şöyle tamam, kılıcımız da hazır arkadaşlar. Şunu bir basalım, hemen kılıcı alalım. Güzel kardeşim. Şu sandığı bir alalım. Şöyle. Tamam. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Burada yukarı çıkmak çok önemli diyecektim ve yukarı çıkmama izin vermedi. Sağ olasın arkadaş. Niye izin vermiyorsun he? Şimdi şuradan bir hemen şunu da alalım. Tamam güzel kardeşim. Şimdi yukarı çıkabiliriz galiba. Şuradaki kafalığı bir alalım. Sağ olasın reis, adamsın. Diyeceğim diye kusura bakma kardeşim, video olduğum için saldıraverdim yani. Bilirsin normalde saldırmam sana. En son dalardım da. Ee, şu arkadaş nerede? Kardeş kaçmasan beni çok sevindirmiş olursun. Niye kaçıyorsun reis? Gel buraya. Vay arkadaş sağlam oynuyor ya. Evet bana acilen bir yemek lazım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz yani. Evet hemen öldürdük. Evet. Evet arkadaşlar şu anda Craftrise'e geçebiliriz. Oradaki oyuncuları da test edebiliriz artık. Evet arkadaşlar Craftrise'e girmiş durumdayım. Hemen hızlı bir şekilde oyuna geçelim arkadaşlar. Şöyle bir... Bu mapler fazla bilgim yok ama e, inşallah oyun kazanırız. Bu arada çok droplar giriyor. Texture Pack'te e, şu anda hangisi? P G R, V R var ama oyun ayarları şu anda yok arkadaşlar. Ona rağmen inşallah oyunu kazanabiliriz. Ve buranın hitleri bugün girdim. Biraz değişik geldi arkadaşlar bana. E, son oyuncuya alıştığımız için biraz değişik geldi yani açıkçası. Neyse hemen e, aldırış etmeden şöyle bir gidelim. Vuruşlar çok böyle e, değişik yani, görü, siz de görebilirsiniz zaten biraz sonra. Bu arada niye bu kadar kasıyor ya? Burası çok acayip kasıyor. Client'ten olabilir. Şöyle yapalım. Tamam abi güzel. Setimizi de alabilir. Tamam. Süper valla.
Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Bilmiyor musun benim olduğumu? Nerede lan bunlar? Buradaki oyuncular e, biraz kanser gibi. Çünkü dalınca direkt geri kaçıyorlar. Biraz da kasıyor arkadaşlar ya. Biraz da kasıyor. Buradakiler hep vurup kaçıyorlar. Vurup kaçmasını oynuyorlar. Baksanıza. Bizim orada şey var. Adamlar ölene kadar ya da kesene kadar devam ediyorlar yani. Baksana adama ya, çıldıracağım ya. Bu ne lan? Nasıl oyun oynuyorsunuz? Tamam, bunu da kestik arkadaşlar. Bu arada biraz kasma var. Onu hemen halledeceğim bir sonraki partlarda. Kardeşim niye saldırmıyorsun ya? Tamam, bunu da öldürdük. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Evet, şuradaki V I P, V I P değilmiş gerçi. Benim ismimi gördüm de söyledim. Yusuf Şeker kardeşim gel. Ee, arkaya aldım, kötü oldu. Bakalım burada Vetap yarıyor mu? Kardeş ölüyorsun, ölüyor. Bu map'i hiç beğenmedim ya. Kardeş iki kalbin kalmış. Ne yapıyorsun sen? Evet, aşağı gidiyorduk az daha. Evet, şunu da bir keselim şöyle. Olta. Biraz hafif son oyuncunun hitlerine benziyor ama tamam, tamamen değil yani. Evet, gördüğünüz gibi aşırı lag var. Adama vurdum, hiç işlemedi hit yani. Biz sonra işledi valla. Ama her şeye rağmen seni keseceğim arkadaş. Evet. Bu oyuncuyu alabildik sonunda. Ve geçelim ikinci partımıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci partımıza geçtik. Hızlı bir şekilde oyunu kazanacağız. Flash kitini attıktan sonra bu aradaki e, şey vardı. Demin kasma vardı. O benden kaynaklı, aşağıda Steam açık olduğu için kasma yaratı, yaratıyordu. O yüzden de kusura bakmayın yani oyundan alakalı bir hata değil bu. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Bu arada kötü seti niye çıkarır ki bu ya? Ben anlamadım bir şey. E, kim disguise diyorlar ya? Acaba Paul Games. Çok drop giriyor ama ya, farkındayım da. Evet kardeşim, çılgın tavukları saldın üzerime ama ateş direnci vardı bende. Şu tavukları atın lan.
Kardeş seni kesebilir miyiz acaba diyecektim. Şu aşağı bir at, atmasan artık. Evet, alabildik bu arkadaşı. Bu arada e, kendi klientinden girdiğim için video ayarlarım güncelleyemedim. O yüzden de biraz değişik çıkabilir yani oyun ayarlarında. O yüzden kusuruma bakmayın. E, ortaya kimse gelmemiş. Güzel abim. Hemen şunları hemen hızlı bir şekilde topladıktan sonra oyuncuları beklemeye hazırız ve çılgın tavuğu salıyorum üstüne. Kardeş bana yaramaz o çılgınlar mılgın. Yapamam böyle çılgınlıklar bana.